Running in circles, never leave me alone. Say I don't answer the messages.
Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Telefon kapattı kendisini. O yüzden ay midem gitti ya. Lan adada mıyız? Ay ben şansıma tüküreyim ya. Arkadaşlar ben bir keseyim yine videoyu. Tamam arkadaşlar, şimdi sizinle beraber oluşturuyorum. Az önceki şey geldi. Ee, siz söyleyin. Adada geldi. Ben adada olmak istemediğimden dolayı yani. Ve yani şimdi ilk bölüm birazcık uzun tutmaya çalışacağım. Yani bir dakika, ha. Gelmiyor iki saat. Şöyle şöyle yapıyorum, gelmiyor. Niye kasıyor bu arada? Kasıyor. Niye kasıyor? Neden kasıyor acaba? Yok. Oğlum. Hı hı. Abi inşallah gene bir şey olmaz. Ondan korkuyorum yani. Hayır, düşündüğüm şey olmadı. Düşündüğüm şey neydi acaba? Bir dakika, oyunun seslerini ben kısayım ama. Size de şey gelsin böyle. Ee, heh. Geldi. Buradan neydi? Nereden yapıyorduk? Ne müziğin sesleri? Bak. Bakın abi. Burada da hiçbir şey elime alamıyorum artık harici. <clears throat> Ben ama bakın buradaki güzel yan şu. Abi iki tane yaptım ya istemeden, neyse onu. Şurada bak arkadaşlar, ben dün kuzenimle video çekiyordum. İlk e, şey e, kılıç ve baltayı taştan yaptım. Sonra kara taş istemeye başladı benden. Ben de dedim bu niye kara taş istiyor? Çünkü ben taş kılıç falan yapıyorum yani, taş aşağılar geç yapıyorum. Diyorum bu niye böyle böyle istiyor? Kuzenimden baktım, benden baktım. Hatta dünyaya çıkıp girdik bile. Aha. Köy lan. Vallahi ha, ne dünya oluştursam köy denk geliyor arkadaşlar. Abi düğme büyüklüğü küçük ya, vuramıyorum. Şu son iki tavuğu da keseyim. Aslında sizler salacağım haydi. Yani nereden yapıyorduk? Dokunmadan düğme büyüklüğünü altmış üç, altmış.
Okey abi, altmış altmış ikiye çevirdim abi. Burada şeylerimiz var. Köye yakın bir yerde kuracağım. Belki buraya bile kurulabilir. Şöyle boş elle kırayım. Arkadaşlar ben bir dahaki bölüme karakteri değiştireceğim. Siz dert etmeyin. Karakter işi halledilecek yani. Halledeceğim. Bak kabı ileride işime yarayabilir. O yüzden alıyorum yanıma. Tamam, bunlar burada kalsın. Ya. Üç tane o kalsın bana. Şu köye gidelim. Abi saman falan var ya burada, tarlalarla. Yemek sıkıntımız şu anda yani kökten çözüldü gibi bir şey. Bayağı çekmeyeceğiz. Oo, iyiymiş. Köylülere iyi. Bu arada hileler kapalı oynuyorum. Hemen göstereceğim de dur şunları bir toplayayım arkadaşlar. Olay ben gene dikeceğim bunları bu arada. Patatesleri bana geri ver. Tamam, onda vardır herhalde. Dikiyor bak. Neyse abi zaten çok durmayacağız burada ya. Şöyle yatak çıktı, akşama da uyuyabileceğim. Bayağı güzel oldu abi bu iş. Şöyle abi samanları da alayım abi. Şu köyde ne var ne yok sömüreceğim. İlk bölümden köy oldu. Ha bir de önceki bölümde arkadaşlar şey olmuş. Hmm, ee, ne diyeyim? Ee, önceki bölümde yorumlarda şey gördüm. E, dört yüz kırk dört civarında e, abone olan birisi ya kral videon çok güzel olmuş demiş. Benim de arkadaşım demiş ki insanı kandırma kral diye. Arkadaşlar yorumları isteyen istediğini yazabilir. Ben bunun açıklamasını yapayım. Neden açıklamasını yapıyorum? Yoksa ben hiç yorumlara bakmıyorum gibi görünecek. Yani hatta dedim. Hatta oraya yazdığım şöyle bir şeydi. Hatırladığım kadarıyla. Kavga etmeyin, isteyen istediğini yazar dedim. Ben de yorumlara yazdım yani. Hani arkadaşlar kavga edecek ne var ki? Altı üstü bir şey dedi ya. Bu kadardan da şey olmayın lütfen. Yani adam içinden gelerek yazmış onu oraya. Hatta bu e, o yazan kişiyi bu videomun altına da yazmasını bekliyorum. Arkadaşlar istediğiniz oyunda yoruma yazın. Arkadaşım av için çek demiş. Çekerim belki, belli olmaz, gelebilir. Ee, av için çek demiş bana. Çekeceğim ya, çekeceğim. Dert etmesin, çekeceğim. İlk gecemizi burada geçirmek istiyorum. İlk gece burada geçirdik. O yüzden hangi evde kalacağımdan bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Hatta şimdilik köydeki bir evlerden birine yerleşeceğim.
Kas. Bakalım var mı abi? Hmm, bu ne? Ne abi, ha iyi. Bakayım. Sandık arıyorum bu arada. Hmm. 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 Şu an baskın yemekten korkuyorum. Kedi gel. Şöyle hızlı hızlı bir bakalım. Aha sandık. Ondan da çok güzel bir şeyler çıktı ha. Ne olsun abi, yemek. Ama hatta ben ilk geceyi burada geçireyim. Yani birkaç gün burada geçirelim abi. Zaten ben ne yapayım değil mi? Şimdi buraya yerleştik. Gidelim. Ee, odun falan toplayalım. Bir dahaki bölüme. Ev yapmayacağız bir dahaki bölüm. Üçüncü bölüm evi. Ama her şey planladığım gibi giderse eğer. Ee, şöyle yapalım. Ben e, her şeyi şey yapayım. Gidelim birazcık öyle çok değil ama biraz odun kıralım. O odunlarla da bir dahaki bölüm maden yapalım. Sonra o eşyalar, yaptığım eşyalarla daha da hızlı gelişirim. <clears throat> Oha. Şöyle. Dur, on birliği de dizeyim de tamam. İki tane vardı zaten. Bir tek var burada. Hızlı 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 yapıyorum şimdi. <clears throat> Kaç dakikadan gidiyoruz? yedi dakika olmuş bile. Güzel. Ne oldu acaba? Bilmiyorum. Hatta şey yaparız ya. Hızlı hızlı yapayım da. Şöyle benim sandığım da var. Hatta bu dünyanın ismi de video dünyası olacak. Yani burada video çektiğimi anlayabilmek için. Tamam abi, şimdi şuraya buğdaylarımı bırakıyorum. Sonuç olarak şimdi buraya yerleşiyorum. Birazcık gidelim. Birazcık taş falan kırayım. Taş eşya falan yapalım. Nereden kırabiliriz? Nereden kırabiliriz? Hemen bakıyorum nereden kırabiliriz diye. Hmm, nereden kırsam? Köyün güzelliğini bozmak istemiyorum burada. Şöyle, aa bak o ileride taş mı var? Evet, ha orada bir yer var. Bak orada bir şeyler olabilir. Demir falan vardır belki. O yüzden hızlı hızlı gidiyorum. Ben diyorum zaten istediğiniz oyunu yorumları her zaman yazın. İstediğiniz oyunu yazın arkadaşlar. Sıkıntı yok. Çekerim yani. Ama mesela hepimiz yorum yazsak güzel olur yani. Bir kişileri görmek istiyorum. Bakalım ne kadar. Yani tanıdıklarım yazıyor genellikle.
Siz de yazın da yani mesela şey yapalım. Hmm. Ee, mesela şey yapabilelim. Bu arada sabah çekiyorum videoyu ya. Sabah. Sabah sabah video çekiyorum. Diyebilirim bence. <laughs> Şimdi e, ben zaten tek kişiyim abi. Şöyle bir otuz tane yapalım ve gidelim abi buradan. Ama belki demir falan vardır değil mi? Bir bakalım bir. yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi dokuz, otuz oluyor abi. O otuz. Abi bir de e, bu sürümde çok acıkmıyor. Bu da güzel bir şey. Full H P okuyordu. Seri yapmaya çalışınca hayvan gibi acıkıyor karakter ya. <clears throat> Burada ben bunu Android'den indirmedim, haberiniz olsun da. Android Oyun Club'dan indirmedim. Bir site var, oradan indirdim. Bir dakika, biz bu taraftan gelmemiş miydik lan? Allah Allah. Ben galiba yanlış hatırlamıyorum. Allah Allah. Boş ver. Yoksa burası yeni bir köy mü? Neyse ben kendi evimi biliyorum. Şu ee, şu, şu ev benim olması lazım. Bir şey diyeceğim, bu köy nasıl köy? Burada demirci niye yok? Bir bakacağım, şu an tam bilmiyorum. Herhalde buydu yani, doğru hatırlıyorsam. Bakayım, evet evet burası. Da kapıyı da açık bırakmışım. Bakayım. Nasıl lan? Nasıl burası değil? Bir dakika. Yanlış evdeyiz şu anda. Galiba diğer ev. Şöyle. Öyle bir eve yerleştim çünkü. Tamam, o zaman burası benim evim olması lazım. Yoksa ben kafayı yerim. Nerede lan benim evim? Evimi çalmışlar arkadaşlar. Evim çalınmış. Abi vallahi billahi evim çalınmış. Bir dakika bari şurada yatayım da. Köylü abi sen uyan. <clears throat> Ben zaten kalkacağım şimdi. <clears throat> Tamamdır abi. Uyuduk. İlk gecemizi atlattık. Kaç dakikadan gidiyoruz? on bir. yirmi dakikada bırakacağız. Hatta ben video dışında şey yapayım böyle bir. Veya gerek yok. Bir dahaki videoda beraber yaparız. Değil mi? Bir dahaki videoda beraber yaparız. Şimdi benim evimi bulmam lazım. Bu ne lan? Ben doğru köyde miyim? Ondan şüphelenmeye başladım biraz. Hafiften bir şüphe, şüphelenme var bende. Abi yok ya, burası benim evim. Burada olması lazım evimin. Bir dakika ya. Benim o kadar buğday vardı. O buğdaylar giderse üf, kesin burası da değil mi ya? Yanlış eve geldik gene. <laughs> Vallahi diyeceğim ki köylüler aldı. Köylüler almaz. Yani niye alsın?
Ya şu ev benim ya da bu ev benim. Vallahi artık ya. Çok canım sıkılmaya başladı bu arada. Evim nerede? Evim evim. Niye herkes o evin başında? Bir dakika, evet toplamıştık. Evet abi, oralarda balkabağı var. Demek ki doğru köydeyiz. Hmm, abi burası olması lazım o zaman. Allah Allah. Doğru köydeyiz değil mi? Böyle gittim. Böyle geldim. Bir dakika, şu ilerlerde de var mı böyle bir ev herhangi? Abi gerekirse tüm evlere bakarım bu arada. Orada bayağı buğday vardı. O buğdaylarla ben takas falan yapacaktım ya. Bu ev değil, tamam. Bu zaten değil. İki katlıydı ya. İki katlı bir evim kayboldu. Kaybettim onu, kaybettim. O zaten hiç değil. Yani o değil. Ya, ko ya koskoca evi nasıl kaybetmeyi başardım? Ben onu düşünüyorum. Eminim abi. Allahu Ekber Allah. Ya lan. Aa, Enderman taktık, Enderman. Neyse abi, tamam tamam. Hmm, hani nerede oğlum? Eşyalarım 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 nerede? Şuralarda öldürdü galiba beni. Nerede abi? O eşyaların kaybolmaması lazım ya. Hadi evi kaybettik de onu bari kaybetmeyelim. Tam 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 tam. Bu ev şu şuranın girişinde benim eşyalarımın. Evet, eşyalarım burada. O inşallah bir şeyler kaybolmamıştır. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Gelsin de geberteceğim onu ekmekle. Benim evim mi?
Burası galiba. Evet. Evet. Burası benim evim. Doğru evi tutturduk. Ya oh. Ne oluyor lan? Allah Allah. Benim burada. Oh be. Şuralarım burada. on altı dakikadan gidiyoruz. Güzel, tamam. Abi bak ya. Allah Allah ya. Geberteceğim onu. Bekle bekle. Sen biraz daha bekle oralarda, takıl takıl. Geleceğim birazdan. Hızlı hızlı küreğimi de yapıyorum abi. Oh. De, hatta direkt buraya al abi sen spawn point'i. İlk bölümden hafif bir ölme yaşadık. İndirmediğin dolayı yaşadık ama dışarıda şu an beni mi alıyor değil mi o? Terbiyesiz ya. Neyse abi hızlı hızlı bir bakayım ben. Bakayım. Tamam, birileri yok. Zaten bu sefer abi benim de kılıcım var. Biz de boş değiliz şu an. Abi abi sen burada bekle, burada burada burada. Ben de evimden hemen şeyleri alayım. Bir dakika, hatta benim evimin ne olduğunu anlamak için şöyle bir şeyler yapacağım şimdi. İki tane tahta koyacağım. Güzel. İki tane, yani şu anlık orada burada kalacağımdan dolayı. Böyle üç tek yok. Bir tek gene kalsın abi. Gene lazım olur. Zümrütlerle de başka şeyler alacağım. Abi, abi dur dur. Abi bak bende ne var abi. Abi şşt, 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 abi. Abi abi. Buğday var ya. Niye patates istiyorsun? Ama bana buğdaylı biri lazım ya burada. Herhalde şu buğdaylıdır ya. Bu da patates istiyor. Bu da patates istiyor. Neden hepiniz patates istiyorsunuz? Abi sen ne istiyorsun? Bir dakika. He, diyorsun ki bana bunlardan getir. Sana bunlardan getiririm ya. Bunların yerini biliyorum ben. Bu nasıl yapıyor? Tamam şimdi sana veririm. Bu ne işime yarayacak? Ha bunda tuğla bloğu yapılıyor. Hatta hemen yapalım bir tane. Güzel oldu ha, bulunsun bize bakayım. Burayı bir yapabileceğim. Merak ediyorum. Köy aslında bizim için çok iyi oldu. Bak yapabiliyorum sekiz tane.
Yol da bilmem bunları benim. sekiz tane koyalım abi. Şöyle şöyle koyalım abi birazcık envanterimi. Ee, şu chest'i de üstüne koyalım abi. Bakayım açabilecek miyim onu chest'lerimi? Ay, her türlü açıyorum ben. Ee, tamam. Ee, bal kabağı da gidebilir buraya. Sen de böyle. Tamam, bunlar da yok. Çubuk gene kalsın bence burada. Zaten yeteri kadar yemek var. Bende bayağı yemeğim var abi. Hiç kullanmadığım bir balta güzel. Şöyle hızlı hızlı fırınımı da yapayım. Ay bu ne ya? Şöyle aslında körüklü fırın falan da iyi olurdu. Yani hep ekmek yiyeceğim diye de bir şey yok. Bakayım kaç dakikadan gidiyoruz. on dokuz, tamam. Yavaş yavaş videoyu da bitirelim hazır. Hatta çıkalım, hatta dünyamızdan çıkalım. Ben videodan sonra çıkayım en iyisi. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Arkadaşlar ee, istediğiniz yorumları yorumlara yazmayı unutmayın. Ben diyorum her videoda da demeye de devam edeceğim. İstediğiniz oyunu yoruma yazın. P U B G mi istiyorsanız yazın, yani çekerim. Sıkıntı değil, hatta kanalda var bir tane. Canı sıkılanlar onu da izleyebilir. Neyse hoşçakalın. Bye.